Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, sağ olun.
Felaket bir görüntü var arkanızda görüyoruz. Gazze neredeyse iki yıldır katliama, soykırıma uğruyor. Şu anda bugün için son durum nedir? Bununla başlayalım.
Ee, tabii ki e, son durum e, iki yıldan dan önceden başladı. Her her zaman, her gün aynı durumdayız. E, katliam var, her zaman e, bombalar, bombalama var. E, Gazze'nin bütün etraflarında, Han Yunus'tan olsun, e, Cebaliye'ye kadar ya da Rafah'tan Cebaliye'ye kadar, yani Gazze'nin bütün etrafına, e, Gazze şehrinde çok e, bastırıyorlar bu zamanlarda. E, etrafında gördüğünüz gibi e, hep e, e, enkaz oluyor ve bütün etraflarda, Gazze'nin bütün etraflarda artık hayat kalmadı. Çocuklar oynama e, oynamak için bir yer bula, e, bulamıyorlar. Zordur yani diyebilirim.
Peki insanlar e, hayatlarını, yaşamlarını gün içerisinde veya gece boyunca nasıl geçiriyorlar? Bombardımanlar özellikle geceleri mi yapılıyor? Hangi bölgelere yapılıyor? İsrail'in katliamı için e, son yaşananları bize nasıl anlatırsınız?
Ee, tabii ki e, ben şimdi şu, şu anda e, Gazze şehrinde bulunuyorum ama ger genelde ya da gerçekten e, ben Gazze'nin kuzey tarafından e, ve e, evim orada. Bütün insanlar bu e, başka taraftan, yani kuzey tarafından ve e, doğu tarafından e, kaçtılar e, savaştan dolayı ve e, bu taraflara bazı bombalar e, vuruyorlar ama öteki etraflarda her yere, her şeyi yıkıyorlar. Bizim e, bize gelen haberler o taraflardan bütün evleri yıkıyorlar, bombalıyorlar. E, durumlar, e, yaşam hayatı e, gece, e, akşam gerçekten çok korkunç e, oldu. E, yaşam çok zor da e, e, oldu.
Hastanelerde peki e, pek çok kişi, her gün ortalama yüz kişi hayatını kaybediyor. Çoluk, çocuk, kadın, bebek. E, yaralananlar da var, onlardan çok daha fazla. Onların tedavileri görülebiliyor mu?
E, hastanelerde e, maalesef gördüğünüz gibi Eşşifa Hastanesi, Gazze'nin en büyük hastanesi, daha önceden e, işten çıkarttılar ya e, çalışmadan e, çıkarttılar. E, ilaç bulunmuyor orada ama e, doktorlar e, bir çaba gösteriyorlar orada ve e, bazı e, arkadaşlar orada, yani bazı e, doktorların arkadaşlarıyla birlikte e, çalışıyorlar da bir e, yaralar için, bir şeyler yapmak için ama e, istedikleri ilaç bulunmuyorlar, istedikleri e, e, maddeler e, bulunmuyor. E, çok zor e, bir e, sıhhi durumda e, kaldık Gazze'de.
Açlıktan olan ölen bebekler var. E, yemek ve su temininde ne gibi zorluklar yaşanıyor?
E, artık e, bebekler de değil, İnsan, bütün insanlar artık açlıktan ölüyor. E, şu anda e, bulunan yemekler yok diyebilirim. E, bir kilo un bulmak için e, insan ne kadar e, çıkabiliyor? E, ne kadar ödemesi gerekiyor da bu e, bir kilo un e, bulmak için? E, bebekler e, yine de e, çok e, çabuk etkilendi, e, etkileniyorlar. O yüzden e, bebeklerde e, ölümleri çok. Yaşlı insanlarda da e, ölümler de çok. E, şu, şu anda e, bulunan yemekler bulunan diye e, yok diyebilirim.
Yani insanlar bir öğün yemek yiyebiliyorlar mı? Onu da mı bulamıyorlar? Yemekleri e, yardımı nasıl engelleniyor İsrail tarafından?
E, tabii ki bildiğiniz kadarıyla, bildiğiniz e, gibi e, sınırlar, bütün sınırlar kapalı. E, e, bazı zamanlarda İsrail izin veriyor bir, birkaç tır e, girdirmesi için ama onların elemanları da e, çalıyorlar e, bu e, yardımlar. E, e, o yüzden insanlara gelemez ama e, bazı kalan maddelerden, bazı kalan e, baklalar, e, bilmem e, e, o tür yiyecek şeyler, e, Türkiye'den e, gelen şeyler de e, e, Deniz Feneri ve öteki derneklerle e, çalışıyorlar ve yardımcı oluyorlar insanlarla, insanlara.
Peki e, ateşkesten yana ümidiniz var mı? Bu bombardıman, soykırım yakın zamanda biter mi sizce?
E, her şeyin sonu vardır ve bu savaşın sonu olacak ama ne zaman olacağını e, umut, gerçekten umut kalmadı bizde. Ama inşallah e, Türkiye ve e, Filistin'i e, seven e, ülkeler bastırıp e, da bu e, soykırım savaşı durdurabilirler inşallah.
Trump para teklif ediyor. Ayrılmak isteyenler şu kadar parayla ayrılabilir diyor. Bunu düşünenler var mı?
E, bu, bunu düşünen e, çoktan e, çıkabiliyorduk. E, savaş başa, başladığı zaman çıkabiliyorduk ama şimdi e, çıkma, kalma, çıkma yeri kalmadı, çıkma durumu kalmadı. E, o zaman o zamanlarda çıkmadık. Bu zamanlarda da e, çıkmayacağız. Filistin'de kalacağız. Filistin e, Gazze şehrinde kalacağız ve e, bu ülke bizimdir. Biz de bu e, yani ölüm e, bizim için daha iyi e, çıkmadan.
Yani para için topraklarınızdan vazgeçmiyorsunuz. Filistinlerin böyle bir durumu hiçbir zaman olmadı bu diyorsunuz.
Vazgeçmiyoruz. Tabii tabii vazgeçmiyoruz ve insanlar aynı şey diyorlar. Biz buradan e, ayrılamayız. E, bu yerden çıkarsak, bu e, Gazze'den çıkarsak o zaman balık gibi e, deniz çıkarttığımız gibi e, olacağız. Biz orada e, öleceğiz. Yok burada şehit ölelim de e, çıkamayız diyorlar.
Havalar dünyada çok sıcak. Filistin'de durum nasıl? Su nasıl temin ediyorsunuz?
E, su, e, su e, evet, su meselesi gerçekten Gazze'de çok zor e, durumda.
Özellikle içme suyu.
E, ama Allah'a çok şükür e, dernekler e, yardımcı oluyorlar. Deniz Feneri bu konuda çok yardımcı oluyor. E, araba, tankar, e, arabalar getiriyorlar ve insanlar e, dolduruyorlar. E, tabii ki içme suyundan. Ama öteki su, yani, e, suyu sordunuz. Burada bir arkadaş e, su taşıyor şimdi, e, eve götürüyor. E, bu şansıyla e, oldu ve e, bu su gördüğünüz gibi böyle taşınıyor artık evlere, çünkü evlere gelmiyor sular.
Evet.
Ama Allah'a çok şükür e, yani bulabiliyoruz, hayat bulabiliyoruz inşallah. Hatta enkazlar aralarında hayat bulacağız ve burada kalacağız.
Herkes su ve yemek temin edebiliyor mu az da olsa? Açlığın önüne geçebildiniz mi yardımlarla?
Az da olsa e, temin edebiliyoruz inşallah ve şimdiye kadar tabii ki temin edebiliyoruz. E, Türkiye sağ olsun e, bağışçılar e, ve e, Türkiye halkı yardımcı çok oluyorlar. E, bu yardımlarla gerçekten geçirebiliyoruz ve e, en azından e, bir, bir sefer e, insanlar yiyebiliyorlar, yani günde bir sefer yiyebiliyorlar ve az diyebilirim, yani tam bir e, bir yemek değil ama az yiyebiliyorlar ama geçirebiliyor. O yüzden e, durumlar e, gördüğünüz gibi ve bildiğiniz gibi çok zordur.
Çok sayıda çocuk da görüyoruz etrafınızda Alaaddin Bey. Onların durumu nasıl?
Evet.
Onlar e, farkında mı durumun? E, yoksa hayatlarına normal bir şekilde devam etmeye mi çalışıyorlar?
E, on, onlar farkındadır ve e, bize, bize bakıyorlar. Çocuklar e, bir yerde oynamak istiyorlar ama e, maalesef e, gördüğünüz gibi e, durumlar, e, sokaklar bile e, çıkarttılar, asfaltlar çıkarttılar ve e, toprak çıkarttılar burada e, kaldı. E, çocuklar bir e, güvenli bir sahada oynamadan e, böyle sokaklarda artık oynuyorlar. E, çocuklar tabii ki e, size söyleyeyim, gerçekten Türkiye'yi çok seviyorlar ve e, Türkiye'ye çok teşekkür ediyorlar.
Alaaddin Bey, biz de sizleri çok seviyoruz, çok dua ediyoruz, üzülüyoruz. İnşallah en kısa zamanda eski günlerinize, mutlu günlerinize geri dönersiniz. E, kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Selamun aleyküm.
Gazze'den canlı yayında ekranlarınıza getirdik. Alaaddin El Haşim, Gazze'li mühendis, yardım gönüllüsü, Gazze'deki son durumu bizlerle paylaştı. Gözümüz, kalbimiz, kulağımız Gazze'de. Biz de T G R T Haber olarak olabildiğince onların sesini dünya duymak istemese de bir bölümü biz duyurmaya